Sevgili gençler, sevgili arkadaşlar, hepiniz Neofizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Hoca. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. TYT video kamp serisine devam ediyoruz. Bu seride biliyorsunuz soru çözerek TYT konularını tekrar ediyoruz. Bugünkü videomuz da yine sizin için çok faydalı olacak bir konu. Isı sıcaklık konusuyla devam ediyoruz gençler. Burada çözdüğümüz soruları siz de benimle beraber çözmeniz için videonun açıklamalar kısmından göndereceğimiz PDF'i lütfen indirin arkadaşlar. Hazır olduğunuz zaman buyurun başlayalım. Yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur şeklinde bir sorumuz var. Eşit kütleli aynı cins maddelerden yapılmış sıcaklığı büyük olan cismin da daha büyüktür diyor. Q eşittir mc delta T'de arkadaşlar, bakın aklınız şuraya gitmesin sakın. Q eşittir mc delta T'de buradaki Q arkadaşlar cismin ısısı değil, cismin aldığı ya da verdiği ısı miktarıdır. Bu nedenle bir cismin ısısını bulamazsınız. Aman buna dikkat edin. Bir cismin ısısı diye bir şey yok. Bir cismin aldığı ısı var ya da verdiği ısı var. Eğer aldığı ya da verdiği ısı diyorsa tamam eyvallah. Ama burada cismin ısısı diyorsa bir kere kafadan bu yargıyı arkadaşlar silin. Yani böyle bir ifademiz yok. Eşit ısı alan maddelerden, yani verdiğimiz ya da aldığımız ısı eşit miktarda olan maddelerden Q eşittir mc delta T formülünü yine tekrar yazıyoruz. Isı sahası küçük olan, ısı sahası buradaki arkadaşlar mc'dir. MC'si küçük olan maddenin sıcak artışı daha büyük olacaktır. Çünkü Q'ların eşit çıkması gerekiyor. Yani alınan ya da verilen ısının eşit çıkması gerekiyor. Bu ifademiz gayet de doğrudur. Eşit kütledeki tüm maddelere verilen ısılar eşitse sıcaklık değişimleri de eşit demiş arkadaşlar burada. Eşit kütledeki tüm maddelerin mc delta T tekrar yazıyorum burada arkadaşlar. Bunu da siz de sorular çözerken böyle sık sık yazın. Bunu eliniz alışsın buna. Burada arkadaşlar eşit kütlede kütleler eşit olacak. Eşit ısılar olacak. Q'lar eşit olacak. Sıcak değişimler eşit olur diyor. Bakın buradaki C kaldı bir tek. Buradaki C'nin de eşit olması lazım ki bu söylediği geçerli olsun. Dolayısıyla tüm maddeler dediği için tüm maddelerin C'si aynı değil. Aynı olmadığı için de bu ifade doğru olmayacaktır. Farklı cins maddelerin kütleleri eşit bile olsa eşit ısı verdiğinizde sıcaklıkları eşit miktarda değişmez. Ama bu noktaya dikkat edin. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız B seçeneği yalnız 2 olacaktır. 1x termometresi suyun donma noktasını 0x derece, kaynama noktasını 60x derece. Y termometresi ise donma noktasını 20y derece, kaynama noktasını 120y derece olarak ölçmekteymiş. Bu termometrelerin hangi sıcaklıkta aynı değeri gösterdiği soruluyor. Burada yapacağınız şey tamamen şudur. İki tane şöyle termometre çizim, biri X termometresi olsun, biri Y termometresi olsun. Şurası suyun kaynama sıcaklığı. Şurası da suyun donma sıcaklığı olsun. X termometresi suyun donma sıcaklığı 0 X derece.
Y termometresi donma sıcaklığını 20 Y derece olarak gösteriyormuş. Peki kaynama sıcaklığını X termometresi 60 X derece, Y termometresi ise 120 Y derece olarak gösteriyormuş. Buna göre hangi sıcaklık değeri her ikisinde de aynı değerde gösterir diyor. Bunu A dedim. Buradaki de A olacak. Aynı sıcaklık değerini göstermesi soruluyor. Bu A'lar bu arada da çıkabilir, farklı bir yerde de çıkabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Biz burada araya bir yere çizdik. Bulduğumuz işlemin sonucunda nerede olduğu belli olacak zaten. Hiç önemli değil yani nereye çizmiş olduğunuz. Yeter ki ikisi de aynı değeri göstersin. Şimdi buradaki A ile 0 arasındaki farkın 60 ile 0 arasındaki farka oranı, yani şu uzunlukların oranı arkadaşlar, A eksi 0 bölü 60 eksi 0 eşit olmalı diğerinde A eksi 20 ile 120 eksi 20'nin oranına eşit olacak. 120 eksi 20. Buradan A bölü 60 eşittir A eksi 20 bölü 100. Buradan sadeleştirirseniz burası 3 yapar, burası 5 yapar. İçler dışlar çarpımından 5A eşittir 3A eksi 20'den A'nın arkadaşlar eksi 30 olarak çıktığını bulursunuz. İşte bu eksi 30 derecede arkadaşlar X termometresi de Y termometresi de aynı sayıyı yani eksi 30'u gösteriyormuş. Eksi 30 da bakın bizim bu çizdiğimiz yere uygun değil aslında. Daha aşağıda bir yerde ama hiç önemli değil. Dediğim gibi A'yı demek ki biz yanlış yerde çizmişiz. Daha aşağıda bir yerde olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Bir yoğurt fabrikası ürettikleri yoğurdu İngiltere'ye ihraç etmekteymiş. Yoğurtları saklama sıcaklığının 10 santigrat derece olduğuna göre bu yoğurt kasesinin üzerine kaç Fahrenheit derece yazılması gerekiyor? İngiltere'de neden böyle? Çünkü İngiltere arkadaşlar genelde sıcaklık olarak Fahrenheit derece birimini kullanıyor. Biz ülkemizde ve dünyanın birçok yerinde santigrat termometresi kullanırken Amerika gibi, İngiltere gibi arkadaşlar bazı ülkeler ise burada Fahrenheit derece birimini kullanmış oluyorlar. Buradaki santigrat dereceyi Fahrenheit dereceyi çevirmek gerekiyor. Yine diğer soruda yaptığımız gibi, bir önceki soruda yaptığımız gibi santigrat ve Fahrenheit derecedeki ölçekleri bir kere yazmamız gerekiyor. Suyun kaynama sıcaklığını Celsius termometresi 100, Fahrenheit termometresi 212 olarak gösterir. Celsius termometresi suyun donma sıcaklığını arkadaşlar 0, Fahrenheit termometresi ise 32 olarak gösterir. 10 santigrat derecelik sıcaklığı Fahrenheit termometresi kaç derece gösterir? Bize onu soruyor. Burada yapacağımız şey 10 santigrat derecenin 100 santigrat derece oranı 10 bölü 100 eşittir F eksi 32 bölü 180 olması gerekiyor. Bakın sıfırlar sadeleşiyor. Sıfırla bu sıfır da gitti. İçler dışlar çarpımından 18 eşittir F eksi 32 yaptı. F'in buradan 50 Fahrenheit derece olduğunu bulmuş oluyoruz. Yani bu yoğurdun üzerine arkadaşlar 50 Fahrenheit derece yazdığımızda Oradaki vatandaşlar bizim anladığımız sıcaklık değeriyle bunu 10 santigrat derecelik sıcakta saklayacaklarını anlıyorlar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Hissedilen sıcaklık ile gerçek sıcaklık değerleri genelde birbirlerinden farklıdır. Buna göre hangileri hissedilen sıcaklık ile gerçek sıcaklığın farklı olmasının sebeplerinden biri olabilir diyor. Burada arkadaşlar hissedilen sıcaklık insanın hissettiği sıcaklık. Bu tabii ki insanın fiziksel yapısına bağlıdır. İşte biraz kilolu ise insan arkadaşlar ne yapacaktır? Bu sıcaktan daha çok etkilenecektir. Daha çok hararet yapacaktır. Daha zayıf insanlar daha çabuk üşüyecektir mesela. Bunlar arkadaşlar nedir? İnsanların beden yapısı ile ilgili olan bir şeydir. Hava sıcaklığı aynı olmasına rağmen aynı sıcaklıkta bir kişi sıcaklığı daha çok hissederken bir kişi daha az hissedebiliyor. Bunun sebebi ki büyük ölçüde arkadaşlar insanın bedensel yapısıdır. Ayrıca giydiği giysilerin de tabii burada önemi büyüktür. Kışın mesela kalın giysiler giymemiz, yazın ince giysiler giymemizin sebebi arkadaşlar hissedilen sıcaklığı mevsimine göre arkadaşlar daha rahat hissetmemizdendir. İşte biz mesela kışın çok soğuk olduğunda o soğukluğu çok hissetmemek için ne yapıyoruz? Kalın giysiler giyiyoruz. Mesela yazın ne yapıyoruz? Yazın ise arkadaşlar daha ince giysiler giyerek havadaki o sıcaklığı daha az hissetmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla giysilerin ısı iletkenliği de direkt olarak burada etkili olacaktır. Ayrıca havadaki nem oranı da ne yapacaktır? Bunu etkileyecektir. Hani derler ya hava sıcak değil de aslında nem çok nem diye. İşte bu nemin fazla olması arkadaşlar hissedilen sıcaklığın daha yüksek olmasını sağlar sıcak havalarda. Soğuk havalarda da daha düşük olmasını sağlar. Dolayısıyla havadaki nem oranı da hissedilen sıcaklığı etkileyecektir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Isı sıcaklık grafiği sorusu bolca karşınıza gelecek gençler. Isı sıcaklık grafiği şekildeki bu olan X, Y, Z maddelerin ısı sağlarını vermiş burada. Isı sağları burada CX, CY, CZ olarak. Bakın bu C'ler büyük C. Öz ısıda da C ile gösteriyoruz. Onları küçük C ile gösteriyoruz. Ona dikkat edin. Buna göre CX, CY, CZ arasındaki ilişki nedir? Peki Q eşittir MC delta T'de. Buradaki M kütle C öz ısı, işte bakın bunun ikisinin çarpımı büyük C, yani ısı sahası. Isı sahası o zaman neye eşit olacaktır? Q bölü delta T'ye eşit olacak. Q'yu delta T'ye bölerek biz burada neyi bulmuş olacağız gençler? Isı sahasını bulmuş olacağız. Peki Q'yu delta T'ye bölmek demek, bakın karşı kenarı komşu kenarı bölmek demektir şu grafikte. Bu grafiğin de arkadaşlar bu eğimi demektir. Yani siz burada eğimi bulduğunuz zaman neyi bulmuş oluyorsunuz? Isı sahasını bulmuş oluyorsunuz. Isı sahası burada arkadaşlar eğimi büyük olan ısı sahası daha büyüktür. O zaman en büyük eğim X'e, sonra Y'ye, en küçük eğim ise Z'ye aittir. O halde X'in ısı sahası en büyüktür. Daha sonra Y'nin ısı sahasıdır. Daha sonra da Z'nin ısı sahası olacaktır. X büyük Y büyükse doğru cevabımız A seçeneğidir.
Türdeş X ve Y sıvılarına ait sıcaklık ısı grafiklerinin şekildeki gibi olduğunu söylemiş. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Bakın buradaki maddelere arkadaşlar eşit miktarda ısı verdiğimizde, Q kadar ısı verdiğimizde sıcaklıklar X'in sıcaklığı 2T'den 3T'ye, Y'nin sıcaklığı T'den 3T'ye olarak çıkmış. Peki o zaman burada X için yazacak olursak Q kadar ısı verdik. Mx çarpı Cx çarpı sıcaklığı T kadar arttı. Y'ye Q kadar ısı verdiğimizde My çarpı Cy çarpı 2T kadar arttı. Bunları birbirlerine böldüğümüzde Mx çarpı Cx, bakın Q'lar gitti, T'ler gitti buradan. Mx çarpı Cx 2 tane My çarpı Cy çıktı. Yani bu ne demektir? X'in ısı sahası Y'nin ısı sahasının iki katıdır. Peki ısı sahası neye bağlı? Kütleye ve öz ısıya bağlı. Buradaki ısı sahasının diğer maddenin ısı sahasının iki katını olmasını sağlayan şey cismin kütlesi de olabilir. Cismin öz ısısı da olabilir arkadaşlar. Kesin değildir. İkisinin çarpımı sonuç olarak mx çarpı cx diğerinin iki katı olacaktır. O halde burada arkadaşlar verilen öncüllere baktığımızda x'in ısı sahası y'ninkinden daha büyüktür. Kesin olan yalnızca 3 olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Aynı ortamda ısıtılan kütleleri MX, MY, MZ olan X, Y, Z sıvılarının sıcaklık ısı grafikleri şekildeki gibi verilmiş. Burada ne grafikler arkadaşlar? Sıcaklık ısı grafiği. Buna göre sıvıların aynı cins olup olmadıkları konusunda ne söylenir? Aynı cins olup olmadıklarını anlamak için Q eşittir mc delta T'de ayırt edici olan özellik olan C'ye bakmak gerekiyor. Buradaki C arkadaşlar öz ısı olan C. Isı sahası değil. Isı sahasını büyük C ile gösteriyoruz. Buradaki küçük c arkadaşlar neye eşit olacak? Q bölü M çarpı delta T'ye eşit olacak. Peki biz burada Q bölü M T'lere eşit mi onuna bakmamız gerekiyor. Ya da Q eşittir MC delta T'den direkt olarak yorum yapabiliriz. Peki bunların arkadaşlar bir kere nelerine eşit vermiş? Aynı cins olduğu için C'lerine eşit olarak vermiş. X için yazıyoruz şimdi. Q eşittir. Aynı miktarda ısı verdiğimizde hepsine eşit miktarda ısı verdik diyelim. Şöyle Q kadar. Sıcak artışlarına baktığımızda X'in sıcaklığı arkadaşlar en çok artmış. T'ninki en az artmış. Sıfırdan T'ye çıkmış diyelim X'inkine. Y'ninki buna göre biraz daha büyük diyelim ki 2T olsun. Z'ninki daha büyük, buna da 3T diyelim. O halde X için yazıyoruz arkadaşlar. Mx çarpı Cx çarpı sıcaklığı 3T kadar arttı. Aynı ısıyı Y'ye verdik. My çarpı Cy çarpı sıcaklığı bunun 2T kadar arttı. Z'ye verdiğimiz zaman MZ çarpı CZ çarpı sıcaklığı T kadar arttı. Şimdi buradaki Q'lar hepsinde aynı olduğu için bu ifadeler birbirlerine eşit zaten. Buradan T'ler sadeleşti. Bir de kütleler arasında şöyle bir ilişki vermiş. X'in kütlesi büyükmüş 3M. Y'nin kütlesinden, Y'nin kütlesinde 2M dedim. Z'nin kütlesinden büyükmüş bu da. Bu da 1M dedim. Peki 3M çarpı Cx çarpı 3 eşittir My için 2M çarpı Cy çarpı 2 M çarpı Cz çarpı 1. Bakın buradaki M'ler de gittiğinde şöyle bir ifade kalıyor arkadaşlar. 9Cx eşittir 4Cy eşittir Cz. Bakın burada verilen ifadelerde kütleleri değiştirmiş bile olsanız X'in kütlesi Y'den büyük olduğu sürece şu katsayı en büyük olacaktır. Yani Cx dolayısıyla en küçük olacaktır. Yanında katsayı büyükse eşitlik durumunda arkadaşlar buradaki ifade en küçük olacaktır. Cx en küçüktür. Sonra Cy'dir. Daha sonra Cz olacaktır. Yani burada bunların üçünün de öz ısıları birbirlerinden farklı olduğu için bunun üçü de arkadaşlar birbirlerinden farklı madde olmak zorundadır. Eğer buradaki öz ısılar aynı olsaydı o zaman bunlara kesinlikle aynı demeyecektik yine. Ne diyecektik? Aynı olabilir diyecektik. Bunlar farklıysa kesinlikle farklı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ayırıcı özelliklerden herhangi biri farklı değerde bile olsa, aynı şartlar altında farklı değerde bile olsa bu maddeler kesinlikle farklı maddedir. Eğer bunlar ayırıcı özelliklerinden bir tanesi aynıysa ya da bildiğimiz ayırıcı özellikler aynıysa diğer ayırıcı özellikleri bilmeden bunlara kesinlikle aynı diyemiyoruz. Aynı olabilir mi? Olabilir. Farklı olmadığı sürece bunu kesin olarak söyleyemiyoruz. Sıcaklıkları farklı KL maddeleri bir araya getiriliyor demiş. Isı alışverişi yalnız KL arasında sıcaklıklarda farklı. Biri ısı alacak, diğeri ısı verecek. Isı alan maddenin arkadaşlar ne olabilir? Bir kere ya hal değişir ya sıcaklığı değişir. Isı alıyorsa sıcaklığında artma meydana gelebilir mi? Gelebilir. Mesela K'nın sıcaklığı artmış. O zaman K ısı almış. L'nin ısı vermesi lazım. L ısı verirken arkadaşlar ya sıcaklığı azalır ya hal değiştirir. Sıcaklığında azalma meydana gelebilir mi? Gelebilir. Dolayısıyla birinci ifade arkadaşlar doğru olabilir. Peki ikinci ifadeye bakıyoruz. K'nın sıcaklığında artma, K'nın sıcaklığı artıyorsa ısı alıyor demektir biraz önceki gibi. L'ninkinde değişmeme, L'ninki değişmiyorsa ısı verirken madde hal değiştirebilir mi? Hal değiştirebilir tabii ki. O zaman bu durumda sıcaklığı değişmeyecektir. Tabii ki doğru olabilir. L'nin sıcaklığında azalma, bu azalma meydana geliyorsa arkadaşlar ısı veriyor demektir. Yani L maddesi soğuyan bir maddedir, ısı veren bir maddedir. K ısı alacak. K ısı alırken sıcaklığı sabit kalabilir mi? Tabii ki kalabilir. Isı alan bir madde eriyebilir mesela ya da kaynayabilir. Bu durumda ısı alırken hal değiştirmiş olur, sıcaklığı sabit kalır. Dolayısıyla bu ifade de doğru olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar burada cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3 olabilir. İlk sıcaklıkları ve kütleleri eşit olan X, Y, Z cisimlerin öz ısıları arasındaki ilişkiyi vermiş. Bakın ilk sıcaklıkları aynı, kütleleri aynı, öz ısılarında arasında böyle bir ilişki olduğunu söylemiş. Bu cisimlere eşit ısı verildiği zaman bakın bir sürü eşitlik verilmiş. M, C, delta T. Q'muz buna eşitti. Q'lar aynı. Başka neler aynı? M'ler aynı. Peki biz buradaki o zaman C'si büyük olan delta T'sinin küçük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Öz ısılar arasındaki ilişkiyi de vermiş. X'in mesela öz ısının büyük olduğunu söylemiş. O zaman X'in sıcak değişiminin en küçük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü öz ısı büyükse sıcak değişimi küçük. Peki Y ve Z'nin öz ısıları eşitse o zaman Y ve Z'nin sıcaklıklarının eşit miktarda değiştiğini rahatça söyleyebilirsiniz. Bunu söyledikten sonra son sıcaklıklar ne olur? X sıcaklıklar eşit olduğuna göre X'in sıcaklığı en az artmışsa X'in sıcaklığı en küçük olacaktır. Y ve Z'nin sıcaklıkları eşit miktarda artmışsa X sıcaklıklar aynı olduğu için son sıcaklıklar da aynı olacaktır. Dolayısıyla burada Y ve Z'nin sıcaklıkları eşit. Bunlar X'in sıcaklığından daha büyük olacaktır. Yani B seçeneğindeki verilen cevap olacaktır. İçlerinde aynı cins ve sıcaklıkta madde bulunan taban alanları eşit kaplara eşit miktarda ısı verildiğinde son sıcaklıklar TX, TY, TZ olmaktaymış. Bakın taban alanları eşitmiş. Şimdi Q eşittir MC delta T'yi tekrar yazdık. Ne olmuş burada? Bakın aynı cins madde diyor. Yani şu C'ler aynı. Eşit kaplara eşit miktarda ısı verildiğinde diyor. Yani Q'lar da aynı. O zaman burada kimin sıcaklığı çok artacak? Kütlesi küçük olanın sıcaklığı fazla artmış olacak. Çünkü kütle ile sıcaklık ters orantılı dikkat ederseniz burada. Peki biz bunların kütlelerini nasıl bulacağız? Kütlelerini şöyle bulacağız. Burada arkadaşlar taban alanlar eşit verildiği için bakın X'ten başlıyorum. X'in şu kadarlık kısmı dikkat ederseniz Z ile aynı. Z'ninki taban alanı S kadardı. Düz bir kap. Bunu getirip buraya çizerseniz burası Z kadar olur. Yani X'imiz Z'den daha büyük. O zaman MX büyük MZ. Peki Y için bakalım bir de. Y için de arkadaşlar taban alanı yine aynıymış. Y'de şöyle bir kap. Böyle bir kap olduğu için Y'nin bakın dikkat ederseniz kapladığı alan hacim daha da küçük. O zaman burada Y'nin kütlesi Z'den de daha küçük olacak. X büyük, Z büyük, Y şeklinde bir sıralama elde ettik kütleler arasında. O zaman X'in kütlesi en büyükse X'in sıcaklığı en küçük olacak. Sonra Z'nin olacak. En büyük sıcaklık ise Y'nin sıcaklığı yapacak. Çünkü Y'deki sıcak değişimi en çok olacak. En az sıvı orada var. Eşit miktarda ısı verdiğimiz zaman en fazla sıcak artışı da orada gerçekleşmiş olacaktır. Hava sıcaklığının 5 santigrat derece olduğu bir günde dış ortamda bulunan bir su deposu XY evlerine 25 santigrat derece su pompalıyormuş arkadaşlar. 25 santigrat dereceki suyu buradaki evlere pompalıyor. Evlere giden demir borular açık havada olup boyları şekildeki bu olduğuna göre bakın buradaki arkadaşlar açık havada X evine giden boru bu kadar, Y evine giden boru ise daha kısa. X evine giden boru daha uzun olduğuna göre arkadaşlar X evine giden boru daha çok ısı alışverişi yapacak. Dış ortam 5 santigrat derece. Buradaki dış ortamımız 5 santigrat derece. Borudaki su 25 santigrat derece olduğuna göre borudaki su soğuyacak. Dışarıya ısı verecek. Kimde hangisinde daha çok ısı verecek? X evine giden boruda daha çok ısı vermiş olacak. Dolayısıyla X'in sıcaklığı arkadaşlar en çok değişecek. Sonra Y'nin sıcaklığı olacak. Bunlar 25 dereceden küçük olacaklar. İkisi de soğuduğu için.
Kim daha çok soğudu? X'in sıcaklığı daha çok soğudu. O zaman 25 santigrat dereceye göre Y daha küçük, X buradan daha da küçük olacaktır. Çünkü X'in sıcaklığı arkadaşlar en çok değişmiş oluyor. En çok soğuyan bu oluyor. O halde X evinin musluğundan akan suyu Y evine göre daha soğuktur. Evet, daha soğuk olacaktır. X evine giden boru Y evine giden boruya göre çevreye daha çok ısı verir. Zaten sebebi budur arkadaşlar. Yani X'e giden suyun daha soğuk olmasının sebebi daha çok ısı vermesidir. Y evine giden su 25 santigrat dereceden daha sıcaktır diyor. Yanlış, ikisi de 25 santigrat dereceden daha soğuktur. Üçüncü ifade yanlış olmuş. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet, böylece bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım işinize yarayan bir ders olmuştur. Neofizik kanalına hala abone değilseniz lütfen abone olun, bildirimlerinizi açın. Eğer videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna da basarsanız bizleri motive etmiş, mutlu etmiş olursunuz. Unutmayın, Neofizikle artık fizik çok kolay. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.